Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Çifte Kumrular Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile beraber kanalımda hoş bulduk. İki muhteşem aşık Yemin dizisiyle başarıya ulaştı. Diziden sonra da ilişkiye devam eden aşk yaşayan ikilinin en güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Birlikleri devam eden ikilinin yakında evlenecekleri söylendi. İkiliden aşk dolu görüntüler izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.